Galatasaray'da bu kez gündem transfer ya da maç sonucu değil, doğrudan kulübün yönetim katına uzanan bir yargı dosyası. Kulübün genel sekreteri Eray Yazgan hakkında açılan davada karar çıktı ve bahis reklamı tartışması yeniden alevlendi. Mahkemeden Eray Yazgan'a ceza, on ay hapis, iki bin T L para. Mahkeme, Galatasaray yöneticisi Eray Yazgan hakkında, bahis ya da şans oyunlarını teşvik iddiasıyla yürütülen yargılamada kararını verdi. Yazgan, on ay hapis ve iki bin T L para cezasına çarptırıldı. Kararda ayrıca hükmün açıklanmasının geri bırakılması uygulanırken, bu kapsamda Yazgan'ın tutuklanmayacağı belirtildi. Dosyanın merkezinde, M E R I T K I N G, News reklamı var. Davanın temelinde, on dört Eylül iki bin yirmi dört tarihinde oynanan Galatasaray-Çaykur Rizespor karşılaşması yer aldı. İddialara göre, takım formalarının sırt bölümünde, stadın dijital reklam panolarında, Meritking News reklamı kullanıldı. İddianamede, söz konusu platformun yurt dışı kaynaklı yasa dışı bahis yayını yaptığı öne sürüldü. Sponsorluk sözleşmesini imzalayan isim, savcılık tarafından hazırlanan iddianamede, reklamın kulüp adına kabul edilmesinde sponsorluk sözleşmesinin kritik rol oynadığı anlatıldı. Dosyada, sözleşmenin Eray Yazgan tarafından imzalandığı vurgulandı.